Ne yapacağımı bilmiyorum Ceylan. Allah aşkına bana bir akıl ver. Niye böyle yapıyorsun Zeynep? Ha? Niye beni görmek istemiyor? Ceylan. Yoksa Zeynep o... O Onur denen zibidiye aşık falan mı oldu? Ha? Sen bir şey biliyor musun? Zeynep sana bir şey söyledi mi?
Yok yok, öyle bir şey yok. Olsaydı söylerdi bana.
Ya Allah aşkına senin aklın alıyor mu ya? O Onur denen herif arabasını beni bozduğunu söylüyor. Güya ben bozmuşum arabasını.
Zeynep de buna inanmamıştır zaten Ahmet.
İnanmasa ne olacak ki? Ha? Beni görmek istemiyor. Ne olacak ki inanmazsa?
Ahmet, Zeynep'in yaşadığı şeyler şu an hiç kolay değil. Evsizler, işsizler. Üniversiteyi kazansa bile gidemeyecek.
Tamam işte Ceylan, ben de o yüzden yardım etmek istiyorum ya. Ama beni yanına yaklaştırmıyor ki. Anneannemin evini hazırladığımı bile söyleyemedim. Ne zaman yanına yaklaşmak istesem devamlı etrafında o adam var. Bak Ceylan, o adam yüzünden beni görmek istemiyorsa dayanamam. Yemin ederim bak şu kalbimi söker atarım yerinden.
Ahmet sakın saçmalama.
Yok Ceylan yok. Ben Zeynep'siz bir hayat istemiyorum.
Babanı istemedikten sonra ne yapabilirsin ki zaten?
Nasıl ya? Ne alakası var babamla?
Sevmiyor ya baban Zeynep'i.
Doğru söyle Ceylan. Ze- babam Zeynep'e bir şey mi söyledi ha?
Ya her zamanki şeyler işte Ahmet.
Ceylan!
Baban geçen gün Zeynep'i uyardı.
Ha?
Çok çok üstüne gitti. Zeynep de aranıza girdiğini düşünüyor. Çok suçlu hissediyor kız kendini.
Baba. Ah baba ya. Ah baba.
Ahmet, sakın Zeynep'e söylediğimi söyleme, tamam mı? Söz verdirtti bana.
Merak etme, bir şey söylemeyeceğim. Sağ ol Ceylan.
Nereye gidiyorsun?
Babamla konuşacağım.
Ahmet bak sakın ters bir şey söyleme adama, tamam mı?
Ben ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.